Merhaba herkese, bugün sizlerle Yukarı Çık Atla oyununu kardeşimle çekiyorum. Arkadaşlar dördüncü bölümüyle bu videonun karşınızdayım. Yasin gitmesene. Dur daha zıplamadık. Ya manyak hemen çıktı. Yasin videoyu selam ver.
Merhaba arkadaşlar, siz de
Arkadaşlar şimdi abi sen niye C C alıyorsun diyor. Arkadaşlar benim Halil Pro diye bir arkadaşım var. Adam bana yani Sıla arkadaşımın verdiğinden on kat daha iyi verdi. Bakın bir, bir, bir milyarlık verdi abi adam. Şaka, kardeşime de bir tane bir milyarlık verdi. Ona üzüldüm o yüzden. O yüzden en diğer ki en güçlü petimi Yasin'e atıyorum. Yasin petimi atıyorum sana.
Tamam.
Şöyle en güçlü şu konferim Yasin. Attım. Şimdi onu giy kardeşim. En iyi şuraya tıkla.
Tamam.
Tamam.
Tamamdır, tamam.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi abi sen niye buradasın bir de? Ben burada para kasmaya geldim arkadaşlar. Bir de kardeşim burada. Yasin atlama kardeşim. En üste çık.
Neredesin? Yanına geliyorum, dur.
Ben çok hızlı çıkıyorum ya. Çünkü ben ikinci kuledeyim ve daha kanadım çok iyi. Sen ne kadar para alıyorsun? Yasin Q para alıyor. Ben C C alıyorum.
Abi beni beklesene bir yerde.
Yasin.
Ben neredeyim?
Ay. Arkadaşlar bu dünyaya geldim. Bu dünya sekiz.
Ya of ya, ben gelemedim.
Ver şunu. yüz yetmiş dört C C. Arkadaşlar hemen Yasin sen atla bir ilk önce.
Hayır.
Oğlum yeni kanatları alacağız, daha hızlı olacak. Şu anki kanatın çok ezik.
Oh, güzel kalırsın.
Şimdi
Ya pembe ne alaka ya?
bir dakika videodayız var mı? Daha gideceğiz.
Şey sevdim bak. Şunu.
Ama en iyilerini almaya çalışıyorum Yasin. Ne kadar alabiliyorsam almaya çalışıyorum. Bak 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 benim peti geldi. Benim peti şu ana kadar geldi. Bak benim peti de geldi. Oha! Yasin daha çok pet aldı. Ama ben Yasin'e yetişeceğim çünkü. Çünkü arkadaşlar ben daha pet almadım. Ben daha ben daha kanat almadım.
Tam yaparım vardı.
Dur dur Yasin.
Ya.
Ka Kanatlarını fullleyeceğiz oğlum.
Ya.
Çok iyi pe. Şimdi sen var ya bir, bir çıktığında var ya uzaya kadar çıkarsın Yasin. Bak şimdi bak bak. Oğlum bak bak ne.
Tam paramı harcayayım.
Tam dur dur.
Bu paramı harcıyorum.
Şunu.
Ben senin paranı harcıyorum.
Tam dur.
Ya hadi.
Tam bu kadar da. Ya arkadaşlar Yasin Yasin'i nereden nereye atlattım yani çocuğu. Ama hiç sıkıntı yok. Biz de hemen bir atlayış yapalım.
Abi çok güzel. Eller var. Çıksam ne olur? Lan bu ne?
Ben Yasin'i geçerim çünkü Yasin'den daha iyi petlerim.
Ben çok hızlıyım.
İnsan geçsin.
Bu bu.
Değiş.
Az önce ne yaptın?
Atlama. Tırman.
En üstte mi çıkmıştın lan?
Arkadaşlar para bitmiyor bizde. Para bitmez. Şöhret bitmez. Bizde var. Söyle söyle. Bizden iyisi mezarda. Mezarda. Yasin bak petlere. Seni geçtim oğlum.
Nuf.
Oğlum bak bak hala alıyorum hala. Arkadaşlar hala durmazsın değil mi sen Berat abi? Abi sen Berat abi sen durmayacaksın galiba diyenleriniz var. Burada takıldık. Bize sıkıntı yok. Yasin bak şimdi. İyi izle. Şimdi sen çık. Ben de şimdi Yasin nasıl geçiyorum arkadaşlar.
Hangisi? Neyin?
Uy, gel Yasin'e gel. Bak bak bak. Şimdi nasıl sen nasıl geçiyorsun bak. Geliyor. Yasin geçti.
Yok geçmedi.
Bak bak. Sıralamaya bak. Kim önde? Oha lan.
Aa ben çıktım.
Yo senin altta gösteriyor. Bay oldu.
Yok.
Çıktı mı? Kupa, kupayı al oradan, kupayı al. O kupalar sayesinde yeni bölüme geçeceksin ama on kez bitirmen lazım.
Şimdi yapma, ben aldım. Abi ben atlıyorum.
Yusuf Hen sekiz bin dokuz yüz on iki. Arkadaşlar ben bunları alacağım yani. Bu arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir aşağı.
Ya ben yeni bölüme geçiyorum.
Zaten bir kupan var, daha geçemezsin. on kupan olması lazım. Bak şurada on.
Ben...
Bak şu çark çevirme hakkını kullansana.
Ya of nasıl?
Yasin çek.
Ya ya.
Niye reset çekti?
Çünkü ben kanat değil.
Bir dakika şu, şu sen şeyini aç ilk önce. Ne çıktı? Ya
Hmm.
Arkadaşlar yani artık kuleyi yani çok hızlı bir şekilde bitirebiliyoruz.
Neyse ben kanadımı değiştireceğim. Kanatçı abi.
Neyse. Yasin.
Kanatım nerede?
Yasin.
En güçlü kanadımı alacağım. Nerede o kanat?
Yasin şuradan bak şu ana kadar bayağı pet.
Ya.
Oralarda değil oğlum, en aşağıda pet. En aşağı.
O şunu denemek.
Oğlum o güçsüz güçsüz.
Ha, güçlü güçlü.
Ya valla dilemiyor. Ben ne yapayım arkadaşlar ya.
Bakalım nasıl bir şey. Güçsüz.
Gökkuşağının aldı. Daha iyi peti var.
Aa!
Daha iyi.
Şurada bak. Şurada bak. Şurada bak.
Diğer petimle daha hızlı.
Ha.
Diğer ikisiyle daha hızlıydı. Ve Yasin'ciğim.
Abla geçtim ben.
Sen ne kadar alıyorsun? A A alıyor arkadaşlar. Biz ne kadar alıyoruz? C C. Yani bize kimse karşı.
Çıktım. İkinci kupayı alıyorum.
Ya şu Yasin'e bir, bir tane daha.
Aldım ikinci kupayı da. Şimdi atlıyorum. Mesela.
Ne tattık lan? Ağlama.
Ya abi artık pet atma.
Eziksin oğlum. Ama o pet zaten kötüymüş. Bruh.
Başka pet alır.
En iyi petler.
En peti.
Ya ben niye burada kasılıyorum ki? Yasin. En üstte gel bak. En üstte gel, kupa kasmaya devam et. Ya bak kardeşim bak beni dinle.
Oh, onun bu ne be? Bu ne? Hmm, çok hızlı değil.
Yasin bak şeydi arkadaşlar bakın göstereyim. Ama ondan daha iyisini aldı.
Abi biz çok geliştik. Bunlar ezik ya. Ben bunları bile geçtim.
Yasin çok az. Yasin şu anda şurada arkadaşlar. Ama Yasin'de daha iyileri var. İyi oluyor. Bakın Yasin tam bunlar.
Üçüncü kupa. Üçüncü kupa geldik.
Üç.
Üçüncü kupayı da aldım ben.
Üç kupa Yasin.
Sen kaç?
Öldü.
Yuh! elli dokuz ne?
Ben diğer dünyaya gidiyorum. Orada daha çok para kasacağım.
Git gelelim ki ben sana yetişirim. Kanat neymiş be?
Az kaldı. Bak şimdi arkadaşlar hızlı gelir.
Bu ne be?
Bu kuleyi de çok hızlı.
Oğlum adamlar var bende. Adamın oldu.
Gel. Paraya gel. Paraya gel oğlum. Paraya gel. Paraya gel Yasin bak. D D alıyorum arkadaşlar.
Ya oğlum ezikler ya. Bir daha geçemiyorlar.
Yasin. En güçlü şeyini takar mısın?
Niye?
Çünkü onunla daha hızlısın kardeşim. Bundan daha hızlısı bile var. Tam oraya tırman sonra atla ve en iyi, en iyisini al. Ver en iyisini ben sana tak.
Ya. Ya.
Aldın mı?
Oğlum. Kel. Bak. Ya of yani.
Reset çekme.
Ne yapayım?
Neyse. Şşt, Yasin şuradan, şuradan en iyisini tak.
Tamam ya.
Şu pet. Bak.
Aç abi.
En iyisi neymiş sende? Gel. Tak şunları. Alabildiğin kadar al şunları da.
Ya tamam ya.
Dur dur. Alabildiğin kadar alacağız.
O paranı bitiriyor ya.
Tamam.
Biz.
Al bak. Bundasın. Çok iyi bu da. Çok hızlı bu da.
Neredesin sen?
Ben ikinci dünyada kasılıyorum.
Nasıl?
Bak bak. Bir sürü para alıyorum oğlum burada. Çünkü benim petler aşırı iyi. Arkadaşlarım sayesinde arkadaşlar. Yapıyoruz bir şeyler işte, ne yapalım.
Ezikler ya.
Ver aga. Biraz pahalıymış. on birde de güzel işte azıcık.
Ben de.
Bak arkadaşlar ben bitirdim neredeyse. Bitirdim. Sizce bu videoda tüm şeyleri bitireyim mi? Ya belki bitiririz aga. Neyse arkadaşlar ben bu videoda yüz kupa yapayım. Diğer ki dünyaya geçeyim. Zaten diğer ki dünyada bile çok diğer diğer ki dünyada bile direkt ben bitireceğiz yani. Şu dünyadaki hızım bile bu çok iyiyse diğer ki dünya fıs gelir bize tırıs. Bu ne abi, hemen bitirdik. Kupaları alıyorsun değil mi? En üste çıkıp.
Al. Hmm.
Ya beş kupa olmuş. Gelir birazdan. Brrrr. Pet açsam pet, pet açsam arkadaşlar boşa.
Ve altıncı kupayı alıyorum. Az kaldı. Onuncuya. Buraya atlayacağım.
Pet alma Yasin bak. En iyi petler var.
Allah Allah.
Kanata yüksel. Ben kanata yükseliyorum arkadaşlar. Şimdi on birde de para.
Abi sen neredesin ya? Sen ne?
İkinci dünyadayım. İkinci.
Ya buraya gelsin ya.
Yasin'cim ben ikinci dünya.
Evet. Yani. Bruh. Bu dünyaya arkadan tırman dermiş. Hop önüne tırmanalım. Jet gibisin. Cidden. Jet gibisin.
Çok iyi.
Jet gibi. Arkadaşlar bunun adı artık Ciro.
Abi sen beni geçemezsin. Sen neredesin ya? Neredesin sen? Ha.
Evet arkadaşlar. Bunun adı Ciro. Ciro Ahmet. Ciro Ahmet atlayışı.
Yedinci kupa. Gel bakalım bir dahaki yedinci kupada. Tablo dünya. Abla at. İlk sen atla abla. Bak ablayı geçtim. Ha ablayı geçtim. Sekizinci kupayı da alayım mı? Geliyorum yanına.
Ya.
Geleceksin.
Yedi kupa olmuş. Kardeşim de bu videoda ikinci bölüme gelecek.
Abi beni bekle bari be.
Ben buradayım zaten Yasin'cim. Ben burada kupa ben burada kapı kasıyorum ama senin senin diğer dünyaya gelmen azıcık zor.
Sekizinci kupa. Sek
Ben bile yarım saatte gelmişimdir. Arkadaşlar biz dün elli beş kupa biz biz dün falan üçüncü bölümde bayağı kasıldık zaten, elli beş kupaya falan geldik. Omega Sigma Alfa'yız yani. Bak bak. Ay, şu ortası bak. Ne ezikler. Bir, bir ömür var.
Abi sekizinci kupaya geldim.
dokuz al. Dokuzuncuyu al.
Sonra dokuzuncu.
Yasin son bir şeyim bak. Hemen atla.
Tamam.
Hemen atla gel.
Sağlık. Abi lütfen. <laughs> Hadi bak.
Evet Yasin buraya geliyor.
Sonuncu kupayı da alıyorum. Abimin yanına geliyor.
Brrr. Biz bu videoda ne ki? Ha, bu video kaç dakikalık? on beş dakikalık.
Geldim. Merhaba. Onuncu kupa. Geliyor.
Şimdi atla ve teleport kısmından diğer ki dünyaya git.
Minibüse mi belli?
Ha.
Biliyor musun minibüsü? Orada.
Minibüs.
Minibüs servis. Geliyorum abi, bekliyorum. Abi ben şeye götür ikinci dünya. Bura mı?
Evet teleport de. Hayır hayır. Buradan teleport.
Ve ikinci dünya yavaş.
Neredesin? Neredesin?
Bir dakika kupamı alıp geliyorum. Ay Yasin gelmiş arkadaşlar bu dünyaya.
Neredesin?
Bu arada arkadaşlar Beşiktaşlı olanlar yorumlara gel.
Abi bak burada.
Beşiktaş.
Ben çıktım.
Gel bizimkisi ya.
Neyse ben
Abisi benden iyisi mezarda. Bir C bir A. Şimdi Yasin'e arkadaşlar videodan sonra arkadaşlar Yasin kardeşime petlerimi vereceğim ama Yasin Yasin o, o petleri bana geri vereceğim tamam.
çıktım. Kupaya. Lan beşinci ne? Bir olmam lazımdı.
beş kupa verdi. Çünkü ikinci dünya daha fazla veriyor. Değil mi arkadaşlar?
Abi.
Yasin bak videodan sonra sana petlerimi vereceğim. O petlerle iyicene kasıl tamam mı?
Hı. Tamam.
O benim petler çünkü çok iyi arkadaşlar.
Abi ben.
Kardeşim, kardeşimden benden bir tanesi.
Ben
En güçlüsü zaten elli sekiz. Bir, onu bile alacağım.
Peki abi.
Onlarda da güzel güzel kanat al tamam mı? Tamam mı?
Tamam. Abi.
Görürsünüz arkadaşlar bizden abi olur yani. Abisiyiz işte.
Abi seni geçtim. Bak geçtim.
Ya aynen bak ben neymiş.
Lan nasıl?
Arkadaşlar.
Abi bekle orada.
Ya benim arkadaşlar ben iki, iki kez daha sonra bir tane daha alırım.
Lan onuncu derim.
Yasin beş kupa veriyor ama diğer şey dünya
Artık öbürü. Ben üçüncü dünyaya gidiyorum.
gidemezsin Yasin. Orası tam tamına yüz kupa.
Yuh!
Ben bile şu, ben doksan dört kupadayım. Hadi arkadaşlar. Biz artık şu dünyayı bugün bu videoda geçelim dördüncü videoda. Yani öyle biz de böyle proyuz yani. Böyle. Böyle.
Ya oha ya. Yuh.
Merak etme Yasin. Sana videodan sonra e, petlerimi vereceğim. O petlerle de güzel güzel kanatlar alırsın ve çok hızlı tırmanıp gelirsin yanıma. Arkadaşlar ya son bir kupa böyle bir şey yok ya. Son bir kupayı da nerede alacağım biliyor musun? Dünya birden alacağım son kupayı. Yasin ben dünya bire gidiyorum. Oradan bir kupa alacağım.
Nasıl ya?
Ya arkadaşlar boş verin ya. Ben beş kupa alsın.
Abi bak.
Hadi. E, beraber gidelim üçüncü dünyaya.
Yasin senin daha çok var kardeşim, benim izle. Arkadaşlar bakın.
Geldim. on beş kupa.
Tamam tamam Yasin'e bayağı iyi gelişiyor arkadaşlar yavaş yavaş. Biz de son şeyimizi de alalım artık. Ve üçüncü. Bak Yasin. Bak bak şimdi. Alıyoruz. yüz dört kupa ve gidebiliriz.
Oh, oh.
Üzülme kardeşim, ben videodan sonra sana petlerimi veririm. Güzel güzel. Bunlarla kanat alırsın ve o kanatlarla da gidersin. Gelirsin bana. Ve arkadaşlar kaçıncı dünya? Üçüncü dünyaya giriş yaptık ve üçüncü dünyadayız.
Yirminci.
Üçüncü dünya niye olarak değişmiş olur?
Hadi yüz yap. Hadi yüz. Yüz yapamazsam.
Buranın tabii ki de şeylerini demeden denemeden olmaz arkadaşlar. Evet. Bakalım. Rare. Rare kaç verebilir ki? Rare. Oha!
Yirmi beş.
Rare üç yüz doksan veriyor. Yasin.
Hı.
Rare Pet üç yüz doksan milyon veriyor.
Oha.
Rare arkadaşlar ender yani. Ben bir kez daha açacağım abi. Hadi epic falan bir şey var. Rare. Rare'ları birleştiririz. Hadi. Hadi aslanım. Aga. Rare kötü.
Otuz.
Abisi biz bu Rare'ları Yasin abiye veririz.
Otuz oldum.
Rare tamam. Rare'ları Yasin'e veririz aga.
Abi sen neredesin?
Rare. Üçüncü dünyadayım.
Ya of ya. Ama istiyorum ya.
Şimdi şöyle biz şunları birleştirelim. Yüzde yüz enerji, geçen enerji.
Yüzde yüz enerjim.
Gel sana pet atacağım.
Tamam.
Hatta atmayacağım. Videodan şimdi videoyu bitireceğim. Yasin.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu dünyanın da şeyine çıkıp da videoyu bitirelim o zaman. Hemen zaten izleyeceğiz. Ha?
Sen ne yapıyorsun burada? Ha tamam Yasin oradaymış. Arkadaşlar ben bu videonun ben bu dünyanın en üstünde hemen videoyu bitireyim. Kesin bu dünyada elli veriyordur ben bakayım. yirmi mi? yirmi ile biz beş yüz kupa olacak. Neyse o video uzun olacak. Neyse arkadaşlar bugünlük de benden de bu kadardı. Bu videoda bayağı gelişecek dediğim gibi. Videodan sonra kardeşime petlerimi vereceğim. Onun sayesinde bayağı gelişecek, hemen paramızı da alalım. Video, videonun sonuna özelde hepsini şöyle ne alabildiğimiz kadar da pet alalım şöyle. Tabii ki de videoda tabii ki de arkadaşlar biz bu petle biz bu petle tırmanmayacak mıyız?
otuz beş.
Tabii ki de tırmanacağız yani öyle bir şey yok. Abisi bu kadar hızlı olma be. Abisi bak şuna bak bak bak. Abisi bu kanatlar ne ya?
Neyse ben uyuyorum.
Uyuma. Bugünlük de benden de bu kadardı arkadaşlar. Hadi Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.